Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere internetten reklam izleyerek yatırımsız ruble kazanabileceğiniz bir sistemden bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, bu sistem arayüzü çok basit. VİSİT BOX sistemi. Bu sistem e, bayağı kazançlı ruble olarak, yatırımsız olarak yani daha doğru söylediğim. Sitelere göz atarak V S kazanıyoruz. Bu V S'leri de exchange yapıp rubleye çeviriyoruz ve çekiyoruz arkadaşlar. Ee, bir ruble olunca Payeer'e ödemelerini yapan bir sistem. Bir bakalım e, kayıt kayıt olmak nasıl, size bir hep beraber bakalım, inceleyelim. Arkadaşlar e, kullanıcı adı belirliyorsunuz. E-posta, parola, bir defa parolanızı yazıyorsunuz. Kullanıcı sözleşmesini kabul ediyorsunuz ve şu captcha'yı doldurup şimdi üye oluyorsunuz. Ben zaten üyeyim. Sisteme girişimi yapayım bir. Evet, sisteme giriyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar bu sistemin arayüzü. E, bu sistemde linklere tek tek tıklayacağız ve reklam çıkacak. Geri sayım başlayan bir sistem arkadaşlar reklamlar çıktığında. Siteler çok hızlı bir şekilde e, örnek verelim. Şuradan bakın yirmi yedi V S var ve sıfır elli sekiz rublem var. E, ben de yeni başladım, çok olmadı. üç dört gün oldu başlayalı. Şuradan bir bakalım arkadaşlar, inceleyelim. Burada her her yenilediğinizde mutlaka buraya siteler yenileniyor arkadaşlar. Buraya aşağıya kadar siteler var bakın. Ee, buradan sürekli yenilenen bir reklam sistemleri var burada. Evet, şimdi bir reklam izleyelim hep beraber. Şöyle bastık. Reklamlar çok hızlı çıkıyor arkadaşlar. Kapatmayın bu çıkan sistemi. Bakın geri sayım yapıyor. Bu arada kapatmıyorsunuz. Bu arada başka şeylerle uğraşabilirsiniz bu saniye dolarken. Saniye başka şeylerle uğraşırken dolabiliyor arkadaşlar. Bakın çıktı. Evet, şöyle Türkçe'ye çeviriyorum. Benden ne istiyor? Resmi seçin. Kamyon resmi seçtik arkadaşlar. Başarıyla tamamlandı. Kapatıyoruz. Evet. Şöyle kapattım. yirmi yedi V S'ydi. Kontrol edelim arkadaşlar. yirmi sekiz V S oldu. Evet. Şimdi bir reklam daha izleyelim. Bir tane daha. Tıkladık. Sistem çok fazla reklam alıyor arkadaşlar. VİSİT BOX sistemi. Temel mantık V S'yi arttırmak burada. Temel mantığımız V S'mizi arttırmak. Evet. Bekliyoruz. Saniyemiz doldu. Evet. Şöyle çeviriyorum Türkçe'ye. Rusça olduğu için anlaşılmayabilir. Köpek demiş. Köpeği seçiyoruz. Başarıyla tamamlandı. Kapatabiliriz.
Kapattık. yirmi dokuz V S. Evet. Şimdi e, V S kazanmayı öğrendik değil mi arkadaşlar? V S kazanmayı öğrendik. Burada ne yapıyoruz? Şimdi V S sat kısmına Exchange V S. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Exchange V S. Buradan şey, Türkçe'ye çevrilsin. Şuradan V S sat diyoruz. Kaç V S'miz var? yirmi dokuz V S. Yazıyoruz yirmi dokuz. V S sat. Bakın sattım. bir nokta on dört ruble oldu. bir nokta on dört ruble oldu. Evet. Bakın sıfır nokta karşılığında yirmi dokuz V S sıfır buçuk ruble, yarım ruble oldu yani. Evet. Buradan borsa kısmına gelelim. Şöyle daha geri geleyim. Evet. Evet arkadaşlar, finansman kısmına geldik. Payeer. Buradan istediğimiz gibi Payeer'de çekim yapabiliyoruz arkadaşlar. Bakın ben ben daha biriktireceğim. Şimdi çekmeyeceğim. bir ruble üzeri olunca zaten çekim yapıyor. Ee, sistem çok güzel arkadaşlar. Para çekme kısmına gelip şurada V S'lerinize Exchange V S demeyi unutmayın. Buradan V S satıyorsunuz şu kısımdan. Yani oldukça basit bir site, mutlaka değerlendirmeniz gerekir diye düşünüyorum. E, referans linkimi aşağı bırakacağım arkadaşlar. E, videoyu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim.